Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar öncelikle videoya geçmeden önce sadece sizden bir ricam olacak. Ee, video izlemelerim çok ama abone ve beğeni sayılarım çok az. Hani ben de nacizane böyle e, bir YouTube kanalı açtım. Sevdiğim, beğendiğim tavukları böyle onları bildiğim, tecrübe ettiğim konular da hakkında hem bilgilendirici hem de eğitici, eğle, eğlenceli ve eğitici videolar atıyorum. Yani çok saniyenizi almayacak bir beğeni ve bir abone olsanız arkadaşlar beni çok çok mutlu edersiniz. Hem kanalım daha çok kesime ulaşır, hem kümesimi daha hayal ettiğim güzel hayvanları daha çok çoğaltırım. Ee, videomuza geçecek olursak arkadaşlar bugün e, sizlere e, hayallerim ne de, nelerdir, hangi tavuk ırkları beslemem gerekiyor onları anlatacağım. Yani beslemek istiyorum, onları anlatacağım. Arkadaşlar öncelikle benim hayallerimden bir tanesi seramaydı. Ee, kaliteli bir serama gerçekten zor bulunuyor. Mardin merkezde kaldığım için Türkiye'ye biraz uzak, yani göndereyim işte Sakarya taraflarında olsaydım ya da işte İç Anadolu bölgesinde olsaydım yine bir şekilde başka yerlerden gönderim olabilirdi. Buraya biraz zor gönderdim ama kaliteli güzel bir serama çifti aldım inşallah. Ee, Mustafa abiden aldım. Onun tavuklarını da anne babalarını da gördüm. Maşallah çok güzel kaliteli A sınıf bir seramaydı arkadaşlar aldım. Videolarda görüyorsunuz. Öncelikle bu seramalar arkadaşlar çoğaltabildiğim kadar çoğaltacağım arkadaşlar. Umarım inşallah yani bu bir iki ay sonra böyle havalar serinlesin. Yumurtamızı yapsınlar seramalar. Bu gurk tavuğun altına bırakacağım. İkinci hayalim arkadaşlar, e, kümesimde işte farklı ırklar beslemek. Bir İsveç'ti zaten. İsveç aldık zaten, besledik. Ardından arkadaşlar habeş beslemeyi istiyorum. Habeş tavuğu, pamuk gibi. Onu beslemeyi istiyorum. Daha sonra arkadaşlar e, zibrit, zibrit beslemeyi istiyorum. Rahibe fizan beslemek istiyorum. İnşallah bu e, bir iki ay sonra arkadaşlar havalar serinlesin. E, tavuklarımı gurk yatırmaya çalışacağım. İki tane tavuğum var zaten İsveç. Bu iki İsveç tavuğumu gurk yatırırsa arkadaşlar e, bu çevre ilçelerden çok güzel kaliteli rahibe fizan ve e, zib-, zibrit ve habeş yumurtaları temin edeceğim arkadaşlar var arkadaşlar. Onlardan altlarına yumurta süreceğim. Sezon açılınca inşallah, yani sezon dediğimiz işte ilkbahara doğru elimizde inşallah bayağı farklı farklı çeşit çeşit hayvanlar olacak inşallah. Elimdeki hayvanlar arkadaşlar İsveçler A sınıf olmayabilir ama ben onları e, gurk olarak değerlendirmeye çalışacağım. İkisi de yumurta yapıyor. Anaç tavuklar. En azından bu sezon bana bu ikisi bana gurk olarak eğer Harika bir performans verirse, civcivlerimi yetiştirirlerse benim için çok güzel olur. Yani hiç satmaya da gerek kalmaz. Ee, şey yapmaya da arkadaşlar, kuluçka makineyi almaya da gerek kalmaz. İki tane tavuktan altından her birinden on tane on tane bıraksak, işte atıyorum en en kötü sekiz sekiz çıkarsa on altı tane bir gurk döneminde e, civciv elde edeceğiz inşallah. Yani iki üç sefer gurk olunca bayağı sezona bayağı civcivle gireriz. Onun dışında benim bir arkadaşımın e, şeyi de var arkadaşlar. Kuluçka makinesi. E, gurklarımızın yetmediği şeyde yumurtaları onlara süreceğiz. E, sadece bu Zibrit, habeş ve rahibe fizan yumurtalarının dışında kar yağdı güzel orijinal bir horozum var arkadaşlar, biliyorsunuz. O horozu da e, damızlık olarak bu iki kar yağdı tavuğumdan bir tanesini eşlete, eşletip onların yumurtasından da yavru almaya e, çalışacağım. En azından kaliteli bir ispenç takımı da olsun. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İnşallah e, hayallerime ulaşırım. İnşallah sizlerin de böyle güzel güzel hayalleriniz olur. Güzel e, tavuk kümesleriniz olur. E, benim hayalim büyük bir toprak alanda, bahçede böyle bölmeli tavuk kümeslerim olacak. Böyle küçük küçük ırklar besleyeceğim. Küçük tavuk ırkları besleyeceğim. İnşallah ileride olur ama şu anda bir nebze olsun hayallerimin gerçekleştiriyorum. Arkadaşlar e, videoyu sonlandırıyorum. Böyle tavuklarımın, e, seramalarımın, ispençlerimin güzel görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.